Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash'la LOL bebeği açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Bakacağız.
Evet, aç bakalım.
Ya baba bu
Onunla diğer tarafından. Diğer tarafından kızım tekrar.
Şuradan mı?
Evet.
Ah. Of ya.
Evet.
Çıkıyor. Kolye çıktı bana.
Evet, bakalım.
İşte.
Evet, çok güzel bir bileklik çıktı.
Bana.
Evet, diğerine ne çıktı kızım? Diğerine bakalım.
Bu. Bir tane daha.
Bir tane daha bileklik mi? LOL bebek bileklikleri.
Evet. Bunu da taktık. Acaba arkadaşlar.
Bakalım, çevir bakalım kızım. Neymiş görelim.
Aa, çekilmişler bebek.
Evet.
Arkadaşlar siz çekilmişsiniz. Siz de öyle o bebeksiniz. Onlara benziyorsunuz.
Diğerindeydi kızım.
Aa, olamaz.
Diğerine. Evet, onun içinde de olacak galiba.
Galiba.
O neymiş bakalım.
Bu
Grup LOL bebekler.
iki tane de çıktı.
Evet, biz paketlerin içinden LOL bebek bekliyorduk. Ama gördüğünüz gibi kızım bilekliği göster bakalım. Bilekliklerin üzerinde ne yazıyor kızım?
LOL bebekle klas.
El salla kızım.